Sokuldum. beni ben de benim Aha buldum. Buldum mu? Ha o benim benim. Tabii senin kızın. Hangi kız? Aman kızım bu saatte tek başımız evinde bu güzellikle. Allah Allah. Kiminle konuşuyor bu adam ya? Seninle kızım seninle. Sen iyi misin Pişeker efendi? Hastalandın mı? Yok. Yok kızım ben gayet iyiyim. Siz nasılsınız? Bana bak. Adam gibi konuş. Öyle kızım kızım paralarım valla. Aman efendim bir kız böyle konuşmamalı. Hiç yakışmıyor. Sahi mi yahu? Hem pek katil, hem cilveli Eee, yeter be! Aman kavuk da duruyor, sana iş buldum, onun mı yapıyordum. Ha şöyle, iş mi? Ne işi? Para var mı? Para mı? Olmaz mı? Oh ne güzel, peki ne iş yapacağım? Seni evlendireceğim. Oh oh ne güzel, evlenecek. Ha? Evet. İyi de, ben zaten evliyim. Nasıl olacak bu iş? E orasını da sen hallet artık. Unutma, para kazanacaksın. Fare değil mi? Oha. Oh. Peki kimle evleniyorum? Kim bu kız? Kız değil aslında. Değil mi? Olsun. Paranı vereceğim bak. Aaa para varsa alayım o zaman ben. Hemen değil. İlk önce işare edeceğiz. Tamam. Tamam o zaman ben tuz tuz kız kardeşine gidiyorum. Sen de karımla söyle seni gitsin. Aa, karım sen nasıl anlatacağım bunu ya? E orasını da sen hallet artık. Hadi görüşürüz. Gidim ben en iyisi karımı çağırayım da gidesin be. ki kız değil aslında. Dul mu? Oy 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 bir de dul kadın olacakmış. Rezil ettin beni ilerime. Para boy devirsin. Ya sus dul da değil. Dul da mı değil? Peki ne? Arkam halde oturuyor şey ya. Kim Söyle var mı anne. Canım bu herif çıldırdı. Ben koca isterim deyip duruyor. Ne herif efendim? Bu kız değil mi? Ay üstüme elik sağlık. Bir şeker efendi de aklını bozmuş. Şimdi yanma var diye bağıracağım. Ah fitne kutusu. Sonra benim beni başıma derde sardın. Anlatsana ya anlatsana. Ya durun efendim telaş etmeyin. İşin aslını ben size anlatayım. Hani şu arka mahallede meşhur tuzsuz yok mu? Evet var ne olmuş? İşte o evlenecek. Tuzsuz'un annesi kız kardeşini bana kız bulsun diye göndermiş. Ben de hangi ana böyle bir adama kız verir diye düşündüm. Sonunda Kavuklu Efendi'ye, Kavuklu Efendi'yi kadın kıyafetini koyup ona bir ders, ders vermek geldi aklıma. Böyle daha bakmur değil mi efendim? De. Efendim, efendim bu işte bir felaket felaketlik yok. Yalnız bu işte yardımımıza muhtacız. Elimden gelen bir şeyse hiç merak etmeyin siz. Siz kavuklu efendiyi giydirin, Ben de gidip, ben de gidip olan tarafına gelinliğine bir küçük olduğundan sizi kapının evinde bekleyecekmiştim. Pekala efendim, pek güzel. Rezil olduk el aleme. Dur sen, şimdi bir gidin.